Bugün sizlere mıcırık aşı yapacağız. Mıcırık aşı e, Antep yöresine ait bir yemek. Entepli <laughs> Ben Antepliyim. Yani baba tarafım Gaziantep'li, Şahinbeyli. Anne tarafım da e, Nevşehirli. E, Kapadokya özel ve çok güzel bir yer, çok mistik bir yer annemin tarafı. Babamın tarafında zaten Gaziantep söylememe gerek yok. Yemekleriyle meşhur, harika bir yer. Şimdi mıcırık aşı için bize neler lazım? Patlıcan börkü lazım. Patlıcan börkü nedir? Bu kurutulmuş patlıcan arkadaşlar. Ee, aslında normalde patlıcan e, börkü kullanılır bunda. Patlıcan börkü nedir? Ben size onu söyleyeyim. Patlıcanı kurutulmuş, e, patlıcan dolmalıkları vardır ya kurutulmuş. İşte biz onların içini oyup kurutmak için hazırlarken o en tepede kabuğunu soyarsınız, en başını kesersiniz. O kestiğiniz başı kesinlikle atmazsınız. Bizde ziyan yok. Onu da kurutursunuz, o başları kurutulur. Diğer tarafları da dolmalık olarak hazırlanır. O başına e, patlıcan börkü denir. Bu şekilde kurutulur. Şimdi e, bu mıcırık aşı için neler lazım? Kurutulmuş patlıcan, tereyağı, şöyle iki yüz gram kadar e, kuzu etim var. üç tane kocaman soğan kullanıyorum. iki baş sarımsak kullanıyorum. Normalde bir baş sarımsak da kullanabilirsiniz. E, ama bu sarımsaklar biraz küçük geldiği için bana iki baş sarımsak kullanıyorum. E, bu dönemde de sarımsak aşırı pahalanmış. Kendisinin kilosu seksen dokuz lira. Bilginiz olsun. Burada doğranmış hali soğanlarımın. Burada da doğranmış hali sarımsaklarımın. Bir limon suyu kullanabilirsiniz veya benim en sevdiğim limon tuzu, olmazsa olmazım. Sumak kullanabilirsiniz mesela ekşisi için. Kurutulmuş nane. Bu naneyi kullanacağım. Toz değil. Kendi kuruttuğumuz nane bu. Ufalarsınız içerisine. Pul biber. Tatlı biber. Bunun acısını da kullanabilirsiniz damak zevkinize göre. Domatesle e, biber, tatlı biber karışımı. Yine yazın hazırladığımız salçalardan. Evet ve patlıcanlarımızın haşlanmış halini de size bir göstereyim. Burada. Arkadaşlar bu yemeğin en güzel özelliği şudur. Bu patlıcanları kuzu etlerinden yerken ayırtamazsınız. Sanki et mi yiyorum, patlıcanı mı yiyorum bilemezsiniz. Ha bir de bir buçuk su bardağı ıslattığım pirinçlerim var burada. Bunları da koyalım. Evet, zeytinyağımı tencereme koyuyorum.
Beni biliyorsunuz. Bol yağ severim. Da biraz daha koyacağım. Yemeğin tadı yağıdır bence. Zeytinyağı bu. Ve yine çok sevdiğim tereyağından şöyle büyükçe bir parça atacağım içine. Evet, onu da attım. Ve soğanlarım içine giriyor. Soğanları da içine güzelce gönderelim. Bol soğanlı olması çok önemli. Bu yemeğin tadı çünkü soğanında. Evet, soğanımı da attım. Soğanlarım karamel kıvamına gelene kadar kavuracağım. Ve her zamanki gibi e, sarımsaklarımı sonra atacağım. Soğanlarım oldu. Şimdi etlerimi içine atacağım ve sarımsakları da aynı anda atacağım. Ki o sarımsağın kokusu geçsin. Gelin. Bak bak soğanlarımı çek. Bak görüyor musun? Soğanlar bu kıvamda. Sapsarı olacak böyle. Şimdi kuzu etlerimi atıyorum. Evet, kemiğim yere düştü. Zaten kemiği içine koymayacaktım da. Ama kemiği de çöpe atmayacağım. Yeni temizledim zaten. Şunu da koyalım. Şimdi sarımsakları da içine gönderelim. Burada iki baş sarımsağımı da mis gibi içine gönderdim. Şimdi karıştıralım. Soğanlardan sonra neden etleri attım? Kuzu eti çok çabuk pişer arkadaşlar. Yine arkadaşlar arkadaşlar deyip duruyorum. Canlar mı diyeyim, ne diyeyim? Canlarım, izleyicilerim, arkadaşlarım, akrabalarım, kardeşlerim. Evet, merak etmeyin. Bu kuzu etleri o kadar çabuk pişecek ki içinde. Pilavla bile aynı anda pişebilir. Evet, biraz da bunlar pişsin. Salçalar da girsin. Bu tatlı biber salçam. Biliyorsunuz ben böyle bol bol seviyorum. Şöyle kocaman bir kaşık tatlı biber. Ve yazın hazırladığımız domatesli tatlı biberden de şöyle bir, iki kaşık da bundan girsin. Bunları da yedirelim. Etlerimiz, soğanlarımız, sarımsaklarımız içinde. Evet. Yedirelim.
Hemen arkasından patlıcanları koyuyorum şimdi. Hemen arkasından patlıcanlar gelsin. Onlar da tamam. Güzelce harmanlıyoruz hepsini. Çekiliyor mu? Bak. Güzelce harmanladım patlıcanları. Mis gibi. Şimdi içerisine baharatlarımı koyacağım. Biraz karabiber de koyacağım. Bunu söylememiştim ama ben karabiberi seviyorum. Şöyle bir tutam kadar karabiberi koydum. Hemen pul biberimi içine atıyorum. Biraz acısı olsun yani. Şöyle büyük bir tutam pul biberi de içine attım. Sonra pirinçleri, komple pirinci içine koyuyorum. Islattığım bir buçuk bardak bu. Bu pirinçler de bize Çorum'dan her sene taze taze geliyor. Bizim bir Recep amcamız var, apartman görevlimiz. O getiriyor bize sağ olsun. Küçücük görünüyor bu pirinçler ama baldo pirinç kadar kabarıyor. O kadar güzel ve hamur olmuyor pirinç. Harika bir şey. Ve böceklenmiyor biliyor musunuz? Taze taze geldiği için. Naneyi açıyorum, şurada dursun. Ben biraz pirinçleri içine karıştırayım şu anda. O kadar lezzetli bir yemek ki bu. Şimdi pilav demek istemiyorum. Ayıp olur çünkü çok emekli. Gaziantep yöresinin bütün yemekleri emeklidir. Emek ister. Çeşidi çoktur, yapılışı zordur. Güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım. Şimdi yazın kuruttuğum nanemi alıyorum. Naneyi o kadar bol kullanacaksınız ki bunda. Reyhan da katabilirsiniz ekstra, daha bir ferahlık versin diye. Bak görüyor musun? İçinde yakaladım. Bir avuç daha alıyorum. Çünkü ferah ferah ve ekşili bir tadı var bunun. Harika bir yemek. Şey gibi düşünün bunu. Hani ekşili e, sarmalar yapılır ya Antep yöresine ait. Acılı ekşili dolmaları vardır. Onun içi gibi aslında. Tabii patlıcan ayrı bir tat katıyor. Ve et. Nanemi de karıştırıyorum. Hatta bence bu nane az bile. Biraz daha koyacağım.
Erittiğim limon tuzum burada. İsterseniz dediğim gibi bir adet limon kullanabilirsiniz ya da sumak kullanabilirsiniz. Onu da böyle katıyorum ve suyumu ekliyorum. Bu kadar su yeterli. Bunu bir kenara koyayım bir saniye. Hemen karıştırıyorum. Muhteşem. Şimdi arkadaşlar bunun e, içine salça koydum ya ben. Salça tuzlu. E, patlıcanları zaten tuzla kuruttuk biz. Patlıcan tuzlu. Pul biber tuzlu. Ben o yüzden ekstra tuz katmadım. Siz istiyorsanız katabilirsiniz. Daha tuzlu seviyorsanız ama bence yeterli. Evet. Şimdi böyle ağzını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Piştikten sonra tekrar göstereceğim. Pişti. Şuradan bir kaşık alalım. Çatallı kaşık. Evet. Bu gayet de güzel pişmiş. Yağı böyle bir karıştıralım. Yağları üstüne gelsin. Of of of. Etlerinden metlerinden koyalım şöyle. Oy mis gibi oldu ya. İşte buyurun. Son bir şarkı söyleyeyim mi? Bir küçük. Bir küçük söyleyeyim. Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur. Yüreğime basa basa içimden yar gidiyor. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur.